Birader gel aşağı in hemen, bak sana bir şey göstermem lazım.
Hadi hadi şimdi senin işini bitireceğim ha. Ne oldu kanka, oyundayım, önemli bir şey mi var? Dur vallahi geleceğim birazdan.
Çok önemli birader yani, oyunu bırak da gel hadi ya. Çabuk 2 dakika bir şey göstermem lazım sana.
Ya tamam kanka o zaman tamam geliyorum yani ya. Ne oldu? Ne oldu kardeşim, ne oldu? Ne bu heyecan? Niye çağırıp çağırıp duruyorsun beni?
Birader dışarıdaki panjuru görmüyor musun? Şuna baksana, belli bir demir var yani dışarıda demir bloğu var. Hani hiçbir gözünde takılmadı be.
Yok vallahi kanka hiç takılmadı. O arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasıl umarım iyisiniz arkadaşlar. Vallahi görüyorsunuz bugün fakir bey yanına çağırdı. Bir şey diyor böyle evimizin yanında garip bir panjur yapmışlar. Kanka bu ne oluyor böyle? Bunu niye yapmışlar ki? Size videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bak arkadaşlar kanalıma abone olmayı bildirimleri açın vallahi ya. Şöyle kanka. Allah ben şurayı kırıyorum şöyle kıralım. Şuradaki kapıya ne oldu ya?
Birader bekle, şimdi gelip anlatacağım oraya. Bugün birader şimdi sana bir şey vereceğim, tamam mı? Bir eşya vereceğim. Bu eşya sihirli bir eşya ve tüm titanları çağırabiliyor. Sana bu eşyayı verdikten sonra biz bunlara kim daha güçlü olduğuna bakacağız birader yani. Bunu da ben yaptım.
Vay kanka çok iyi yapmışsın, yoksa bu benim tahmin ettiğim şey mi ya? Vallahi şöyle hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle tak görüyorsunuz değil mi? Böyle kalktı. Hemen şimdi şöyle tekrar geri getirelim buraya. Allah dur dur dur. Onu şimdi şöyle geri getirelim vallahi. Pat böyle görüyorsunuz geri getirdim yani. Vallahi çok efsaneymiş ya. Bu güce bakın, bu ne böyle?
Allah birader bu gördüğün şey daha hiçbir şey yani. Şimdi bak sana vereceğim bu eşyaları al.
He kanka bu baltada ne oluyor ya böyle kullanır mı? Bu ne oluyor fakir böyle? Ne verdi kanka sen bana?
Allah birader şimdi ben yukarıya çıkıyorum, tamam mı? Sen benim yukarıda kendini kolonlarsın. Benimki Clockman, seninki de Speakerman, tamam mı?
Ya kardeşim düzgün cümle kursana. Şimdi anlıyorum demek istediğin arkadaşlar. Şey demeye çalışıyormuş. Titan Clockman vs Titan Speakerman yapacakmışız yani. Bunu demeye çalışıyoruz. Kardeşim şunu desene diyemiyor musun? Dili mi dönmüyor yoksa demeye?
Evet birader vallahi biraz öyle ya. Ben şimdi tepeye çıkıyorum, sen benimkini koyarsın.
Tamam kanka tamam koyarım ben. Sen nerede çık tepeye. Şöyle gidelim arkadaşlar. Vallahi fakir çıkmış bu. Allah şuna bakın ya. Tipine bakın. Çıkmış vallahi. O zaman biz şimdi bunları kavuşturacaklar arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız yani. Şimdi şuradan şöyle gelelim. Buraya yakın bir şekilde şöyle küçük bir tane bakalım ne koyalım. Böyle Spikerman ve Titan koyalım arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Allah bu fakire. Ha, tamam tamam önemli değil tamam <laughs> pardon.
Ya şuna bak, resmen bana saldırmaya çalışıyor bir de ya. <laughs>
Vallahi öyle kardeşim yani ya. Resmen saldırmaya çalışıyor ya. Neyse vallahi. O zaman zaten bunlar hepsi fakir, bunların hepsi saldıracaksa yani. Böyle Spikerman bir tane daha şuraya Titan koyalım arkadaşlar. Ya kardeşim gitmeyin fakiri işte. Bir tane de şuradan şöyle buraya ne koyalım ne koyalım. Spikerman bir 50 seviye koyalım arkadaşlar buraya böyle tadından bir. Bat hepsi gidiyor. Hiç önemli değil nereye koyduğumuz. Vallahi şurada şöyle bir tane hemen şöyle seçelim. Spikerman bir 5 level koyalım. Şu 5 levellerden de Şöyle tekrar şöyle gelelim. Bir tane daha 5 level. Allah, iki tane 5 level. Bir tane 25. iki tane de titan koydum. Bir tane 50. iki tane de titan koydum valla. Şimdi karşıya geçiyorum. Buraya Clockman titanları koyacağım arkadaşlar. Valla kim yenecek arkadaşlar? Yorumlar kısmı yazın bakalım. Hadi bakalım. Titan Clockman'lar mı yenecek yoksa Titan Speakerman'lar mı yenecek? Yani açıkçası ben Titan Speakerman yener diyorum yani. Neyse vallahi şöyle şunları da hemen şöyle Clockman. Şuraya iki tane böyle Clockman Titan. Allah, şunlar boyutuna bak. İki tane şöyle Clockman Titan koyalım arkadaşlar. Şöyle araya bir tane 50 level koyalım. Şu araya bir tane öyle 25 level koyalım. Şu araya da bir tane şöyle 25. Şu öne de şöyle bir 5 seviye koyduk vallahi. Ön biraz kötü oldu da. Neyse yani görüyorsunuz şimdi. Şöyle hemen gelelim. Allah, şöyle tiplere bakın, yeni açıyorum kanka ben.
Aç birader aç hadi, çok heyecanlıyım.
Tamam kardeşim vallahi sen de heyecanlıysan ben de heyecanlıysam açıyorum yani. Şöyle arkadaşlar tak açtık, görüyorsunuz. Allah, hepsi şu an birbirine girmiş durumda ya. Allah, iki tane şurada küçük seviyeli Speakerman gitti. Burada oha titanlar kaldı arkadaşlar, şu an tek titanlar kaldı yani. Şunlara baksanıza. Bakalım kim yenecek yani. Vallahi ben Speakerman'ler yener diyorum da kardeşim sen ne diyorsun? Allah vallahi Speakerman biri gitti. Aa, Clockman'ler kazandı.
Ha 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 birader ne oldu, ben sana yenerim demedim mi? Titan koy, 3 tane titan koy birader şimdi.
Tamam kanka vallahi hadi iyi ki sen kazandın, iyisin yani. Şimdi kaldıralım şöyle. Bunu nasıl kaldıracağız biz?
Ha birader pardon, ben sana diğerini vermeyi unuttum. Al şunu da kaldır.
Ya kardeşim biraz dikkatli olsana, unutma yani ya. Vallahi şöyle şurayı silelim. Ha tamamdır vallahi. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle tak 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 yapalım. Şimdi şunu şöyle kurduk yani. 3 tane koyacağım arkadaşlar şimdi ya. Allah, niye böyle oldu, niye kaybettiler bilmiyorum ama Clockman şuraya bir tane Clockman koyalım. Şurada bir tane Clockman koyalım arkadaşlar. Şurada bir tane Clockman koyalım yani, görüyorsunuz. Tamam vallahi şimdi diğer tarafa geçtik. Şuraya şöyle Titan Speakerman koyacağım, hızlı bir şekilde seçelim şurada Speakerman Titan'ımızı. Şuradan da bir tane Titan Speakerman'ımızı seçelim. Allah bak bunlar yine koşuyor. Bunlar yine koşuyor da neyse ya. Şöyle bir tane de şöyle Speakerman Titan'ı koyduk. Vallahi şöyle 3 kişi, 3 kişi tane Titan, 3 tane Titan var arkadaşlar ya. Şöyle hemen hızlı bir şekilde şuradan açalım yani. Tak yaptım. Açtım arkadaşlar. Vallahi kapışıyorlar ya şu an, acaba kim kazanacak? Kanka sence kim kazanacak ya?
Birader vallahi çok rahat bu Titan Clockman'ler alacak yani. Eminim Titan Clockman'ler kazanır.
Vallahi bana da öyle geliyor da. Yok ya Spark. Aha vallahi Sparkman'lar aldı bu sefer arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya kardeşim solda söyle diyeceğim de. Vallahi kardeşim 1-1 oldu, ben kazandım ya. Yey Allah, ben kazandım arkadaşlar. Şu an fakirle 1-1 olduk yani, şunları silelim hemen. Vallahi kardeşim ben şimdi şöyle tak tak hemen şöyle yapalım ha. Ben şimdi şey yapıyorum ya, küçüklerden koyuyorum.
Birader vallahi bir de onlardan koy yani. Bir bir olur şu an. Bence ben kazanacağım ya.
Vallahi hiç sanmam kardeşim de yani ne diyeyim yani. Şimdi şu küçüklerden koyalım arkadaşlar vallahi. Şöyle şuradan gelelim. 5 seviyelik Speakerman'leri koyacağız. Şöyle şuradan da Speakerman 5 seviyeliğini koyalım şöyle. Şuradan da vallahi 4 yok ya. Böyle 10 10 mu koysam acaba? Bak 1 2 3. Şöyle yapalım hemen. 4 şöyle 9. Şöyle de valla hemen koyduk. Bu 10 vallahi şu an burası 10 oldu. Hemen şuraya da şöyle koyalım hızlı bir şekilde. 1. Allah, bu niye bu kadar küçük be? 2. 3. Bu da valla 10 oluyor arkadaşlar, böyle görüyorsunuz şu an 10 tane bunları da koyup, bu da çok küçükmüş be. Vallahi şimdi kaldırıyorum o zaman, şöyle hemen yapalım hızlı bir şekilde. Vallahi kaldırdım gitti vallahi, şunlara bakın. Ya bu sefer Spikerman'lar alır gibi duruyor. Allah, şu küçüklere bak. Clockman'lar ooo. Küçük falan da güçlülermiş yani. Şun, içlerini bitirdi hepsini, şunlara da bakın. Vallahi helal olsun kardeşim, yine sen kazandın.
Yani birader boş adam değiliz biliyor musun biraz?
Neyse kanka neyse yani sen bekle, ben kazanacağım yani ya. Şimdi şöyle arkadaşlar şunları hemen kaldıralım. Vallahi şimdi sadece şey koyacağım yani. Şöyle şuradan seçelim. Şu 50 levelliklerden koyacağım. Clockman 50 level. Allah. Şuna da bakın şöyle. Clockman 50 level. Şöyle de 5 yani. Şurada 5 tane oldu. Şimdi Titan Speakerman'lerden 5 tane koyayım şöyle. Hemen böyle aşağı kaydıralım. 1. Şöyle de 5 oldu vallahi. Kardeşim hazırsan vallahi ben bunları açıyorum ya. Buradaki panjuru kaldırıyorum.
Kaldır yani birader kaldır, şimdi göreceğiz yani kesin yine ben kazanacağım.
Yok kanka, sen bu sefer kazanamazsın gibi geliyor ya. Bu sefer kolay kolay alamazsın yani, şu tiplere bak. Allah. Acaba kim alacak şu an Clockman? Ya nasıl olur böyle? Ben yine mi nasıl kaybettim? Clockman'lar çok mu güçlü? Titan Speakerman nasıl kaybedebilir? Şuna baksana, bitti yine hepsinin işi ya. Ya kardeşim. Ya Titanlarla gel ya. Titanlarla gel ya. Bu sefer var ya full set koyacağım. Hepsinden karıştıracağım.
Ama Allah birader nasıl istiyorsan öyle yap, sonuçta ben kazanıyorum ha.
Neyse vallahi kanka göreceksin yani. Şimdi şöyle hemen şu duvarımızı aktifleştirelim arkadaşlar şöyle. Tamam vallahi şimdi şunları hemen kaldıralım. Vallahi hepsini kaldırdım. Şimdi şöyle önleri titan koyacağım, tamam mı? Bakın şimdi kulak ben buraya fakire. Fakire şöyle bir güzellik yapalım. 2 tane tamam vallahi. Şöyle 3 tane. 3 şöyle 4 tane olsun. Bizim olsun yani. 4 Clockman. Şu aşağıda 50 level 1. Şöyle 2 3 4 5 vallahi tamamdır. Şimdi şu aralara da küçük küçük şöyle 25 aylıklardan bir iki tane sertirelim. Şöyle 5 seviyeliklerden de bir tane sertirelim. Tamam vallahi şundan da serptirdik. Yeterli bu kadar. Biraz karmaşık olacak da neyse yani. Şimdi şuraya 4 tane de titan koyacağım yani. Titan Speakerman koyacağım hızlı bir şekilde böyle 1. Şöyle vallahi Allah bu yine koşuyor, yine koşuyor. 2. Şöyle 3. Şöyle Speakerman 50 level. Ha vallahi tamam şimdi oldu. Şöyle şundan koyalım. Şöyle Speakerman 50 level yine bundan koyalım. Bir tane de bundan koyalım.
Bir de 3 tane de 5 levellik vallahi serptireceğim arkadaşlar şuraya. Allah dur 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 dur, dövüşmeyin ya, dövüşmeyin. Şöyle hemen serptirelim şunlardan. Bunlar durmuyor yani çünkü. Şöyle şunu da yaptık. Vallahi tamam tamam, şunlara da bakın resmen ya. Şöyle hemen açıyorum arkadaşlar hazırsanız. Allah dur, yanlış yaptık. Ha tamam vallahi açtım. Allah kim kazanacak acaba? Şunlara da bakın var ya, titanlara bak bak bak. Abo şunu araya aldılar şimdi. Şurada birisi ikisine tek giriyor. Şunlar kafa kafaya. Şuradaki titan nereye gidiyor? Şuradaki titan şuraya yardım etmeye gidiyor. Aha vallahi küçükler ezildi. Şu an titanlar kaldı. İki tanesi yola çıktı şu an. Yolda kapışıyorlar. Acaba kim kazanacak? Aha birisi daha gitti vallahi. Şu an bu onların yanına doğru gidiyor. Şunlara da bakın. Aa kaybetti Speakerman'ler. Bu nasıl olur ya böyle? Aha vallahi birisi kaldı. Birisi kaldı. Hadi al, hadi al. Hayır ya, kaybetti.
Aha birader çok basitsin ya. Tabii ki seni böyle yenerim, Clockman'lar daha güçlüdür.
Hadi oradan kardeşim, ne Clockman'ler daha güçlü. Şansını aldın yani. Ne diyeyim ki vallahi, neyse arkadaşlar bu korusun ya vallahi video ben size bir kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Vallahi fakir 4'e 1 yendi de arkadaşlar sizde haksızlık yok mu? Tabii ki de Titan Speakerman'ler bence daha güçlü yani. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce Titan Clockman mi daha güçlü yoksa Titan Speakerman daha güçlü? Yorumlar kısmına yazın bakalım. Bugün korusun arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Vallahi sağ solda ekleri çıktı. Onları tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.